Günümüzde birçok kadın, toplumsal roller, beklentiler ve içsel mücadeleler arasında kendi kimliklerini bulma çabası içindedir. Kadınların zayıf yanlarını anlamak, sadece kendilerini daha iyi tanımalarına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin, anlamlı ilişkiler kurabilmelerinin ve içsel huzurlarını sağlamalarının anahtarıdır. Ancak bu zayıflıklar çoğu zaman birer engel değil, güçlenme fırsatları olarak değerlendirilmelidir. İşte burada stoacılık felsefesi devreye giriyor. Stoacılık, duygusal tepkileri yönetmenin ve içsel gücü keşfetmenin yollarını sunar. Bu felsefe, bireylerin kendi değerlerine odaklanarak dışsal faktörlerden bağımsız bir yaşam sürmelerine yardımcı olmayı amaçlar. Kadınlar için bu duygusal dengeyi sağlamak ve güçlü bir karakter geliştirmek için önemli bir adımdır. Duygusal dalgalanmalar, sosyal baskılar ve toplumun dayattığı rollerle başa çıkmak için stoacı düşüncenin sunduğu pratik önerileri benimsemek oldukça faydalı olabilir. Bu içerikte kadınların sıklıkla karşılaştığı yedi temel zayıf yönü Stoik felsefenin ışığında derinlemesine inceleyeceğiz. Her bir bölümde bu zayıflıkların nasıl yönetilebileceğine dair öneriler sunarak kadınların bu yönlerini nasıl güçlü hale getirebileceğine dair bilgiler vereceğiz. Kendi iç dünyalarındaki yolculuklarını anlamak ve bu süreçte nasıl güçlenebileceklerini keşfetmek için hazır olun. Şimdi, kadınların zayıf yanlarını öğrenmenin ve bunları nasıl dönüştürebileceğimizin yollarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Birinci bölüm, duygusal tepkiler. Kadınlar duygusal olaylara karşı daha duyarlı olma eğilimindedir. Bu durum, ilişkilerde veya sosyal ortamlarda derin hisler yaşamalarına yol açabilir. Duygusal tepkiler bazen yararlı olsa da aşırıya kaçtığında zayıf bir yön haline gelebilir. Stoacılık, bu tür duygusal dalgalanmaların üstesinden gelmek için önemli stratejiler sunar. Örneğin, duygularımızı anlamak ve onları yönetmek, kendimize olan güvenimizi artıracak ve duygusal dalgalanmalardan daha az etkilenmemize yardımcı olacaktır. Duygusal denge sağlamak zor bir süreç olabilir, ancak bu imkansız değildir. Duyguların geçici olduğunu hatırlamak ve olaylara daha rasyonel bir bakış açısıyla yaklaşmak, Stoik düşüncenin temel taşlarındandır. Bu bağlamda kadınların kendi duygusal tepkilerini gözlemleyerek onları yönetmeyi öğrenmeleri önemlidir. Meditasyon veya günlük tutma gibi pratik yöntemler duygusal dengeyi sağlamada etkili olabilir. Duygusal denge sağlamak, stresli durumlarda daha sağlıklı kararlar almalarına olanak tanıyacaktır. İkinci bölüm, bağımlılık ve onay ihtiyacı. Kadınlar, başkalarından onay alma ihtiyacı hissedebilirler. Toplumsal normlar bu durumu daha da pekiştirebilir. Başkalarının görüşlerine duyulan aşırı bağımlılık, bireyin kendi değerlerini sorgulamasına neden olabilir.
Bu durum zamanla kişinin öz saygısını zayıflatabilir. Stoacılık, kendi iç değerlerimize dayanmayı ve dışsal onaydan bağımsız olmayı öğretir. Kendi değerlerinizi belirleyerek, başkalarının görüşlerinden bağımsız bir şekilde güçlü kalmayı öğrenmek, yaşam kalitenizi artırır. Bu bağlamda, başkalarının beklentilerini karşılamak yerine, kendi hedeflerinize ulaşma yolunda cesur adımlar atmak, içsel huzurunuzu sağlamanın anahtarıdır. Başkalarının onayına ihtiyaç duymamak, aslında kendi potansiyelinizi keşfetmek için büyük bir fırsattır. Kendinizi başkalarının gözünden değil, kendi gözünüzden değerlendirmek, sağlıklı bir öz saygı geliştirecektir. Unutmayın, kendi içsel gücünüze güvenmek en büyük başarıyı getirebilir. Üçüncü bölüm, güvenlik arayışı. Kadınlar ilişkilerde güvenlik arayışında olabilirler. Bu arayış hem fiziksel hem de duygusal güvenlik ihtiyacını kapsar. Stoik düşünce, içsel huzuru ve güvenliği sağlamak için dışsal faktörlerden bağımsız olmayı önerir. Güvenlik ihtiyacını yönetmek için içsel güç kaynaklarınıza odaklanmak önemlidir. Kendi değerlerinizi, inançlarınızı ve hedeflerinizi belirleyerek dış dünyadaki belirsizliklere karşı daha dayanıklı olabilirsiniz. Güvenlik arayışınızda öncelikle kendi içsel güvenliğinizi sağlamak adına çalışmalısınız. Bu kendinizi tanımak ve kendi sınırlarınızı belirlemekle mümkün olacaktır. Sağlam bir güven duygusu geliştirmek hem kişisel ilişkilerde hem de profesyonel yaşamda daha sağlıklı kararlar almanıza olanak tanıyacaktır. Kendinizi güvende hissettiğinizde daha cesur ve kararlı adımlar atabilir, yaşamın sunduğu fırsatları daha etkin bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Dördüncü bölüm, kendine şüphe duyma. Kadınlar zaman zaman kendilerine olan güvenlerini kaybedebilirler. Bu durum geçmiş deneyimlerden veya toplumsal baskılardan kaynaklanabilir. Kendine şüphe duyma genellikle olumsuz düşüncelerin bir sonucudur. Stoacılık, kendimize olan inancımızı güçlendirmeyi teşvik eder. Kendinize olan güveninizi artırmak için başarılarınızı ve güçlü yönlerinizi gözden geçirmek önemlidir. Düşüncelerinizi sorgulamak ve olumsuz iç sesinizi bastırmak, kendinize olan güveninizi yeniden inşa etmenize yardımcı olacaktır. Kendine şüphe duygusuyla başa çıkmak için günlük tutmak ve olumlu onay cümleleri kullanmak gibi pratik yöntemler oldukça faydalı olabilir. Bu tür uygulamalar, bireyin kendisini daha güçlü hissetmesine olanak tanır. Başarılarınızı hatırlamak ve bunları sık sık düşünmek, özgüveninizi artırmak için etkili bir yoldur. Kendinize karşı nazik olun ve içsel eleştirilerinizi yapıcı bir dille ifade etmeye çalışın. Unutmayın ki herkesin hataları vardır. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarabilmektir. Beşinci bölüm, Duygusal bağlantılar. Kadınlar ilişkilerinde derin duygusal bağlar kurma eğilimindedir. Bu bağlar bazen zayıflık yaratabilir Özellikle de karşı tarafın duygusal durumuna fazla duyarlı olduklarında. Duygusal bağlantılar güçlü ve anlamlı ilişkilerin temelini oluşturabilir. Ancak bu bağlantılar aynı zamanda bir yük haline de gelebilir. Stoacılık, ilişkilerde sağlıklı sınırlar koymanın önemini vurgular. Duygusal bağlarınızı yönetirken, kendi sınırlarınızı belirlemek ve duygusal bağımlılıklardan uzak durmak, ilişkilerinizi güçlendirecektir. Duygusal sağlığınızı korumak için başkalarının hislerini anlama yeteneğinizi güçlendirebilir ve bu süreçte kendinizi ihmal etmemeyi öğrenebilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınıza saygı göstermek, sağlıklı bir ilişki sürdürmenin anahtarıdır. Başkalarına yardım etmek önemli, ancak kendi duygusal sağlığınızı göz ardı etmemeniz de bir o kadar önemlidir. Duygusal bağlantılarınızı güçlendirmek için duygusal sınırlarınızı belirlemek ve ihtiyaçlarınızı ifade etmek ilişkilerinizi derinleştirecektir. Altıncı bölüm, Kendini kanıtlama çabası. Kadınlar, başkalarına kendilerini kanıtlama isteği duyabilirler. Bu çaba, sosyal ortamlarda veya iş yaşamında daha fazla başarı elde etme arzusundan kaynaklanabilir. Dışsal başarıların geçici olduğunu kabul etmek, bu durumu daha sağlıklı bir şekilde ele almanıza yardımcı olabilir. Stoik felsefe bu tür düşünceleri sorgulamanın önemini vurgular. Kendinizi kanıtlama çabanızın yerine içsel değerlerinizi ve hedeflerinizi belirleyerek daha sağlıklı bir motivasyon kaynağı oluşturabilirsiniz. Kendinizi başkalarına kanıtlama çabası yerine kendi potansiyelinizi keşfetmek için çalışmak daha faydalı olacaktır. İçsel motivasyonunuzu artırmak için kişisel hedeflerinizi belirleyebilir ve bunlara odaklanabilirsiniz. Unutmayın ki gerçek başarı kendinizle barışık olabilmekte ve kendi değerlerinizi yaşayabilmekte yatar. Kendinizi başkalarına kanıtlamak yerine kendiniz için en iyisini yapmak için çaba göstermek gerçek tatmin duygusunu getirir. Yedinci bölüm, Geçmişe takılı kalma. Kadınlar, geçmişteki deneyimlere sık sık takılı kalabilirler. Bu geçmişte yaşanan olumsuz olayların etkisinden kurtulamamak anlamına gelir. Stoacılık, geçmişle barış yapmanın ve anı yaşamanın önemini vurgular. Geçmişe takılı kalmak yerine, yaşadığınız deneyimlerden ders çıkarmak ve bu deneyimleri birer öğrenme fırsatı olarak görmek, kişisel gelişiminizi destekleyecektir. Geçmişte yaşananları kabullenmek, gelecekte daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olacaktır. Geçmişe takılı kalma duygusuyla başa çıkmak için meditasyon ve mindfulness teknikleri gibi yöntemler oldukça etkili olabilir. Bu tür uygulamalar, bireyin zihninde huzur sağlamasına ve anı yaşamasına olanak tanır. Kendinize karşı nazik olun ve geçmişte yaşanan olumsuzlukların sizi tanımlamadığını hatırlayın.
Geçmişi bırakmak, geleceğe daha umutla bakabilmenin anahtarıdır. Unutmayın ki her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Kadınların zayıf yanlarını öğrenmek, onları daha güçlü bireyler haline getirme yolunda atılan önemli bir adımdır. Stoacı felsefenin sunduğu pratik önerileri benimsemek, zayıf yönlerinizi yönetme ve güçlü bir karakter geliştirme konusunda sizlere yardımcı olabilir. Duygusal tepkilerinizi yönetmekten, içsel güveninizi sağlamaya kadar birçok alanda bu felsefenin öğretilerinden faydalanabilirsiniz. Kendinize olan inancınızı güçlendirin, zayıflıklarınızı kabul edin ve onlardan ders çıkararak daha güçlü bir birey olma yolunda ilerleyin. Unutmayın ki zayıf yanlarınız sizi tanımlar, ancak bunları nasıl yöneteceğiniz gerçek gücünüzü belirler. Abone olmayı ve izlemede kalmayı unutmayın, çünkü birlikte daha çok şey öğrenebiliriz.